Hi dear friends, welcome to our English lesson. In this video, we are going to learn some new vocabularies in Unit 4 and also we are going to do a listening activity. Let's start. Merhaba sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda sizlerle 4. üniteden birkaç yeni kelime öğreneceğiz. Aynı zamanda bir de dinleme aktivitesi yapacağız. Başlayalım. Burada gördüğümüz gibi 6 tane kelimemiz var. Bu kelimelerle buradaki resimleri eşlememiz gerekiyor. Öncelikle kelimelerin anlamlarını öğrenelim. Daha sonra da eşleşmemizi yapalım. Valley, vadi demek. Jungle, orman demek. Hill, tepe anlamına geliyor. Waterfall, şelale. Stream, akarsu, dere. Grass, çim demek. Şimdi bu anlamlarını öğrendiğimiz kelimeleri resimlerle eşleştirelim. Valley, vadi anlamına geliyordu. Buradaki vadi nerede? Bu resim. Valley, vadi. Jungle, orman demekti. Orman. Hill, tepe demekti. Burada. Waterfall, şelale. İkinci resim. Stream, akarsu, dere. Üçüncü resim. Ve grass, çimdi. O da beşinci resim. Burada ise yeni iki kelime öğreneceğiz. Birisi hiking, diğeri ise trekking kelimeleri. Hiking means that a long walk usually for exercise or pleasure. Egzersiz için ya da zevk için, keyif için yapılan uzun yürüyüşlerdir hiking. Trekking ise trekking means that journey on foot, especially in the mountains. Trekking ise yürüyerek yolculuk etmek anlamına geliyor. Genellikle de bunlar dağ yürüyüşleri şeklinde gerçekleştirilir. Şimdi ise bir listening aktivitesi yapacağız. Öncelikle diyalogumuzu dinleyelim. Daha sonra da bize sorulan bu soruya cevap verelim. What will Betty ask her parents to do?
How often do you go on holiday, Kevin?
Once a year we go camping.
That is interesting. We always stay in a hotel during our holiday. What do you do there?
I wake up at 7 a.m. every morning when we go camping. I walk and swim before breakfast. After the breakfast, I can hike and observe the nature. I like watching birds and taking their photographs.
What do your parents do?
My mother can paint beautiful nature scenery, so she is interested in different places, plants, trees, and flowers. She studies and picks some plants too.
Can you eat those plants?
We can eat some of them, Betty. My father sometimes catches fish. He makes a fire and cooks fish on it.
Oh, I like the idea of fire. Do you sit around the fire and sing songs at night?
Yes, we usually sing songs. My mother often tells stories and jokes before we go to our tents to sleep.
I think it is fun to stay in a tent. We never stay in a tent during our summer holidays.
Well, it is not always fun. If we forget to bring matches, we cannot make a fire. There are lots of mosquitoes. We need some insect repellents. Fresh water is also a problem.
How long can you survive without water?
I am not sure, but I think 1 or 2 days. We go to the nearest town twice a week to buy bottled water.
What about electricity?
There is no electricity. We cannot see anything in the tent without our torches, but the stars and the moon shine outside.
I'll ask my parents to go camping next summer.
Şimdi sorumuza cevap vereceğiz. Sorumuz şuydu. What will Betty ask her parents to do? Betty anne babasına neyi yapmayı soracak? Neyi yapmak isteyecek şeklinde çevirebiliriz sorumuzu. Cevabımız ise she will ask her parents to go camping next summer. Ebeveynlerinden gelecek yaz onu kampa götürmelerini, beraber kampa gitmelerini isteyecek. Cevabımız bu olacaktı. Şimdi dinlediğimiz diyaloğa göre sorularımızı cevaplayalım. What kind of holiday do Kevin and his family have? Kevin ve ailesi ne tür bir tatil yapıyorlar? They go camping. Onlar kampa gidiyorlar. How often does Kevin go on holiday? Kevin ne sıklıkla tatile çıkıyor? Tatil yapıyor. He goes on holiday once a year. Senede bir kere tatile gidiyor. Where does Betty stay during their holiday? Betty tatilleri boyunca nerede kalıyor? She stays in a hotel. Bir otelde kalıyorlar. What does Kevin do on holiday? Kevin tatillerde ne yapar? He walks, swims, hikes and observes nature. O yürür, yüzer, yürüyüşe çıkar ve doğayı gözlemler. How often do they buy bottled water? Onlar ne sıklıkla şişede bir şişelenmiş su alırlar? Twice a week. Haftada iki kere. What do they usually do in the evening? Onlar genellikle akşamları ne yapar? They sing songs and listen to mother's stories. Şarkı söylerler ve annesinin hikayelerini dinlerler. What kind of problems do they have when they go camping? Onlar kampa gittiğinde ne gibi sorunlar yaşarlar? Forgetting things, mosquitoes, fresh water and electricity. Bir şeyleri unutma, sivrisinekler, su ve elektrikle ilgili sorunlar yaşıyorlarmış kampa gittiklerinde.
Şimdi ise yine aynı diyaloğa göre şu soruyu cevaplayacağız. What can or cannot they do? Onlar ne yapabiliyorlar ve ne yapamıyorlar? Kevin ve ailesinden bahsediyoruz. Kampa gittiklerinde ne yapabiliyorlar ve ne yapamıyorlar? Can ve can't yapılarını daha önceki videomuzda öğrenmiştik. Ne anlamı geliyordu? Express an ability, yani yapabildiklerimizi ve yapamadıklarımızı söylerken kullandığımız bir modal'dı can. Şimdi de boşlukları can veya can't ile dolduracağız. Dinlediğimiz diyaloğa göre. Kevin blah blah hike and observe the nature. Ne gelecek buraya? Kevin doğayı gözlemleyebiliyordu ve yürüyüşe çıkabiliyordu. O yüzden Kevin can hike and observe the nature şeklinde cevabımızı vereceğiz. Kevin's mother paint beautiful nature scenery. Kevin'in annesi güzel doğal manzara resimleri yapabilir. They blah blah eat all the plants. Tüm bitkileri yiyebiliyorlar mıydı? Hayır. They can't eat all the plants. Tüm bitkileri yiyemiyorlar diyeceğiz. Kevin's father catch fish. Kevin'in babası balık yakalayabiliyor muydu? Yes. Kevin's father can catch fish. They blah blah see anything in the tent without torch. Onlar meşale olmadan çadırın içindeki her şeyi görebiliyorlar mıydı? Hayır. They can't see anything in the tent without torch. Okay, dear friends, this is the end of our video. See you in next videos. Take care.